Merhaba arkadaşlar, Rehber Öğretmenim kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bildiğiniz üzere bugün yani yirmi dokuz Eylül itibariyle Sağlık Bakanlığı'nın on beş bin iki yüz kırk yedi personel alımı başladı. Başvurular altı Ekim'e kadar devam edecek. Başvuru yapmak isteyen adaylar altı Ekim'e kadar Ö S Y M aday işlemleri sistemi üzerinden tercihlerini sisteme girebilirler. Tercihleri sisteme girdikten sonra yüz otuz T L tercih ücretini de yatırmaları gerekmektedir. Diğer yandan birçok aday işçi alımını merak etmektedir. Bu videoda bu soruyu cevaplayacağız. Değerli arkadaşlar, bu atamada memur alımı ile beraber işçi alımı da olacaktır. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu Twitter üzerinden yaptığı açıklamada şunları belirtti. on beş bin iki yüz kırk yedi sözleşmeli personel, iki bin yedi yüz elli üç sürekli işçi olmak üzere toplam on sekiz bin yeni personel alımı yapılacaktır. Sözleşmeli personel alımı için Ö S Y M'nin resmi internet sitesi üzerinden yayınlanacak kılavuz ile tercihler yapılacaktır. Sürekli işçi alımı ise önümüzdeki günlerde İşkur tarafından ilan edilecektir. Sağlık Bakanı'nın ifadeleri bu şekildeydi. Anlaşılacağı üzere bu hafta içerisinde İşkur ilan yayınlayacaktır. İşçi alımına başvuru nasıl olacak, kimler başvurabilecek, hangi il kaç kişi alacak, bununla ilgili detaylı bilgileri sizlerle paylaşacağız. Mutlaka takipte kalın.